Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili oğlaklar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Arkadaşlar on günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz on günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Evet, güneşi, yükseleni veya ay burcu oğlak olan arkadaşlar kartlarımızın sizler için nasıl bir mesajı var? Birlik ve bütünlük. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Evet, kartlar kendine attı sevgili oğlaklar. Bakalım. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Bakalım gelen kartlar ne? Tılsım üçlüsü, kılıç sekizlisi ve kılıç altılısı. Sevgili oğlaklar, üç hafta ya da üç aydan bu yana kendi işinizi kurma sürecindeyseniz veya kendi işinizi kurdunuz, ilk adımı attınız, şu anda bir düzenleme, bir toparlama sürecinde de olabilirsiniz. Bazı şartlardan, bazı durumlardan dolayı kendinizi çıkmazlı hissediyor olabilirsiniz. Yani şunu yaptım, bu olacak mı? Bunu yaptım, şunu da yapabilecek miyim gibi kaygılar, endişeler içerisinde yol kat etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Bir şeyleri bütünlük haline, tamamlanma haline getirmeye çalışıyor olabilirsiniz. Kılıç altılısı bize diyor ki kaygılarınız, endişeleriniz artık geride kalıyor. Yani artık o istediğiniz tamamlanma enerjisine varacaksınız. Özellikle de kendi işini kurma sürecinde ilgilenen sevgili oğlaklar. Kupa dörtlüsü ve araba kartı. Kartlarımız diyor ki karşılaştığınız zorluklar, yaşadığınız aksilikler sizi yıldırmasın, enerjiniz düşmesin. Hemen kendinizi böyle bir çıkmazda hissetmeyin. Bir şeyleri kurban psikolojisi haline getirmeyin. Araba kartıyla beraber siz her şeyle mücadele edebilecek bir burçsunuz. Bir oğlak burcusunuz. Sizin yöneticiniz zaten Satürn arkadaşlar. Düzen sizin e, yöneticiniz. Araba kartı diyor ki planını yap, programını yap ve harekete geç. Kaygılarını, endişelerini geride bırak. Hiç kimseye hiçbir şeye aldırma. Yoluna taş koymak isteyecekler. Senin enerjini düşürmek isteyecekler. Seni yıldırmak isteyecekler. Pes etme. Kimseye de Aldırma eğer niyetinde kararlıysan. Ve araba kartı iradedir arkadaşlar. Artık kendinize o yolu çiziyorsunuz ve o yol boyunca istikrarla ilerliyorsunuz. Burada çok güzel bir başarı, bir tamamlanma enerjisi var. Özellikle de üç hafta ya da üç aydan bu yana kendi işini kurmak isteyen sevgili oğlaklarla ilgili. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kupa altılısı, adalet kartı, kupa üçlüsü, ermiş kartı ve aziz kartı. Şimdi burada bir e, ailede bir devam eden hukuksal süreç, hukuksal mücadele olabilir. Bu parayla ilgili bir durum da olabilir. Bir miraslık, bir alacak verecek meselesiyle ilgili de olabilir. Ya da bir evliliğin bitmesi gibi bir durum da olabilir. Çünkü burada bir şeyleri artık ardınıza bırakıp gidiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir kart daha çekmek istiyorum. Kupa ikilisi ve kupa onlusu. Evet, burada artık bir şeyler yerine geliyor. Yani bir şeyler tamamlanıyor. Bir de şunu söylemek istiyorum sevgili oğlaklar. Videoya ne zaman denk gelirseniz on günlük süreç işlerinizin tamamlandı ve kendinize yeni yollar çizdiğiniz bir sürece giriyorsunuz. Yani bir taraftan bitişler, bir taraftan yeni başlangıçların olacağı bir dönem başlıyor sizler için. Bir imza, bir sözleşme enerjisi var. Özellikle de iş arayan arkadaşlar bir e, yeni bir iş başlangıcı yapabilirsiniz. Burada tam olarak böyle bir resmi kurumla ilgili alacağınız haberler de var. Bir tamamlanma enerjisi var burada. Bakalım tam olarak ne ile ilgili? Tılsım ikilisi ve tılsım şövalyesi. Evet. Kupa yedilisi. Bu kartı da almak istiyorum. Değnek kralı. Şimdi burada kafa karışıklığı yaşadınız, ikilemde kaldınız, gelecek mi gelmeyecek mi dediğiniz bir durumla ilgili artık beklediğiniz haber geliyor. Beklediğiniz para geliyor. Bakın az önce de söylediğim burada bir imza, bir sözleşme enerjisi var ve bir dileğiniz, bir muradınız artık tamamlanma enerjisine varıyor. on aydan bu yana niyet ettiğiniz, böyle istediğiniz, hayal ettiğiniz bir şey artık tamamlanıyor Tılsım Şövalyesiyle beraber. Yani beklediğiniz nasibin ya da beklediğiniz haberin gelmesiyle beraber. Bu sürecin uzaması sizin kafanızı karıştırmış olabilir, ikilemde bırakmış olabilir. Artık umudumu kessem mi, olmayacak gibi görünüyor gibi düşüncelere, karamsarlıklara girmiş olabilirsiniz. Ama değnek kralı ile beraber ne kadar kafa karışıklığı yaşamış olsanız da, ne kadar karamsarlığa düşmüş olsanız da hiçbir zaman vazgeçmemişsiniz. Kararlılıkla isteğiniz, niyetiniz için beklemişsiniz arkadaşlar. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili oğlaklar için.
Tılsım sekizlisi, kupası, çok güzel. Şimdi sevgili oğlaklar, özellikle de Aslan Burcu baskın olmakla beraber Koç, Yay, Aslan etkili güçlü birinden alacağınız bir destek var. Bu destek manevi bir destek de olabilir, maddi bir destek de olabilir. Ve siz bu destekle beraber bir muradınız için harekete geçeceksiniz, hızlanacaksınız, tempolu bir sürece gireceksiniz. Bakın burada çok güzel bir hayaliniz gerçekleşiyor. Çok güzel. Yani adalet kartı ve kupası diyor ki artık evren sana hak ettiğini veriyor. Maddi manevi sabrın mükafatını alacaksın. Özellikle de son iki ya da üç yıldan bu yana maddi manevi tabiri caizse dibi gören arkadaşlar, artık sizin için aydınlık günler başlıyor. Çok yıprandınız, çok çektiniz, çok sınandınız, çok sınavlardan geçtiniz ama bunlar hepsi sizin tecrübeniz içinde arkadaşlar, ruhsal anlamda, mental anlamda güçlenmeniz için de yaşadığınız zorluklar size çok güzel tecrübeler de kazandırdı. Çok güzel sizi güçlendirdi arkadaşlar. Burada kupası, tılsım sekizlisi ve güneş kartı diyor ki yani olmaz dedikleriniz olacak, gelmez dedikleriniz gelecek. Hiç ummadığınız anda, ummadığınız yerlerden elinize küçük küçük de olsa nasipler geçecek. Ve bu küçük nasipler arkadaşlar sizin yolunuzu tıkayan o maddi zorluklarla ilgili böyle bir tabiri caizse süpürme enerjisi yapacak. Çok güzel enerjiler var burada sevgili oğlaklar. Üç kart daha çekelim. Joker kartı, yıldız kartı ve kılıç dörtlüsü. Şimdi şu anda aklınızdan, kalbinizden, yüreğinizden geçen dua ettiğiniz bir durumla ilgili bir duanız kabul oluyor. Bakın şu anda ne geçiyorsa yüreğinizden, kalbinizden duanız, dileğiniz, muradınız gerçekleşiyor. Burada hayatınızda yepyeni bir yol çiziyorsunuz. Böyle su misali o yüklerinizden kurtulacaksınız sevgili oğlaklar. Çok güzel bir şifalanma, bir iyileşme. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bir sağlık problemi yaşıyorsanız bununla ilgili çok güzel bir iyileşme, şifalanma haberi alabilirsiniz. Siz ya da aile üyelerinden bir kişi de olabilir. Yani Joker kartı, Güneş kartı ve Yıldız kartı daha üstüne yorum yapmak istemiyorum arkadaşlar. Umarım bütün oğlaklar burayla uyumlanır. Hayatınıza yepyeni bir başlangıç dönemi başlıyor. Hazır olun. Evet, bu enerjiler de bu şekildeydi. Yani bu okumam da bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.